Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Türkiye, deniz platformları üretiminde ortaya koyduğu vizyonla bu alanda sayılı ülkelerden biri oldu. Bir gemi sınıfında isteğe göre 4 farklı sevk sistemi kullanılabilmesine değinen uzmanlar, şu an dünyada bunu yapabilen başka ülke yok. Doğru adımları atarsak bunun meyvelerini ihracatta da toplarız görüşünde. Türk savunma sanayiinin gözbebeği projelerinden biri de hiç şüphesiz MİLGEM. Milli Gemi projesinin kısaltması olan MİLGEM için STM başta olmak üzere sektörün çok sayıda oyuncusu önemli işlere imza atıyor. Her ne kadar ilk çıkıldığında ülkemizin ihtiyacı olan savaş gemileri öne çıksa da geldiğimiz noktada Pakistan, Malezya, Ukrayna,